Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Festo FluidSim indirim ve kurulumunu göstereceğim. Türkçe yama kurulumunu da göstereceğim içerisinde. Google Chrome'a giriyoruz. Bu buradan indiriyoruz bu sayfadan. Ben bunun için boş bir dosya oluşturmuştum zaten önceden. Bu dosyanın içi tamamen boş. Bunu indirdik. Şimdi Chrome'la daha işimiz kalmadı. Şimdi o indirdiğiniz dosyayı buluyorsunuz arkadaşlar. Bu R A R dosyası önünüze geldiğinde bunu buraya ayıkla diyorsunuz. Gelen dosyayı da buradan full versiyonu ilk önce yabancı dilde olanını kuruyorsunuz. Ben hepsini seçiyorum. Buradan ben yine kuracağım yeri seçiyorum. Tamam. Buradan bunu kurduk. Ben masaüstü ikonu oluşturmasını istemiyorum. Çünkü zaten bu yabancı versiyonuyla kullanmayacağız. Şimdi FluidSim bu kadar kuruldu aslında. Ki yabancı dilde kullanmak isteyen bunu da kullanabilir ama ben Türkçe kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi Türkçe yama gelen indirilen dosyanın içinde bir Türkçe yama dosyası var. Onu geleceksiniz, içine alacaksınız, tamamen kopyalayacaksınız. Ve o FluidSim'i kurduğunuz yere geleceksiniz arkadaşlar. Buradan dosya konumunu aç diyebilirsiniz. Buradan tekrar deyin, dosya konumunu aç. Göz at deyin. Zaten burada şimdi önünüze geldi arkadaşlar. Buradan bin'e geliyorsunuz. Bin dosyasının içine bu kopyaladıklarınızı yapıştırıyorsunuz. Hedefteki dosyalar ile değiştirine tıklıyorsunuz. Şu an Türkçe yama işte bitti. Ve arkadaşlar bu dosyayı kapatmıyorsunuz. Burada flsim alt p var. Bunu da arkadaşlar asıl program bu zaten. Bunu buradan açıyorsunuz. Bakın şu an uygulama Türkçe olarak geldi. Kullanabilirsiniz. Ben bunu şöyle görev çubuğuna sabitleyeceğim. Ve ikonda, masaüstü ikonda geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük gösterimimiz bu kadardı. Çok sağ olun. Çok teşekkürler izlediğiniz için.